Yeah, they can't tell me why. War. I don't need, need no last. Hey, got my own little fire. Hey, know me in my. Eyes. Buyur, bax kanallardan hər kəsə salam. Bu gün sizlerle birlikdə Facebook-da necə like qazanarız, onu göstərəcəm. Saytı açılma bölümündə buraxaram. Saytə daxil olduqda bizi 3 seçənə qarşılayır: Facebook, Instagram və TikTok. Bizə Facebook lazım olduğu üçün Facebook seçirik. Burada qəbul edirik onların verdiyi şərtləri. Ve bu kodu kopyalayırıq. Kodu kopyaladıktan sonra onların verdiği linke daxil oluruq. Ve bu, bu sayta sadece fake profil dahil daxil olun. Onu deyim. Fake profil bizi yazırsınız. Ve burada devam edirik. girişimiz uğurlu oldu ve indi ise kedide de nöbetli sayfaya yani geri kaydak sayfaya bu sayt kredit verir size her gün 10 kredit ve burada solda kredite kazanabilirsiniz bu sayt link vasıtasıyla değil yani hansı şekli beğendireceğiz postu beğendireceğiz o postun linkini kopyalayırsınız oraya yapıştırırsınız. indi ise biz şeklimizin linkini kopyalayar ve linkimizi kopyaladık hal hazır yapıştıra oraya gündelik 10 kredit verir ve siz bu soldan kreditiz bir tane de kredit de kazanabilirsiniz hal da e, biz like'larımızın gelmeyini gözleyelim bu site yavaş gönderir ama real hesaplardı Facebook'umuzu yoxluya görək layklarımız like gəlib, yoxsa gəlməyib? Bəli, dostlar, artıq layklarımız like gəlib. Videoların davamı üçün videonu bəyənməyi və hələ də kanalıma abunə değilsə, abunə olmağı unutmayın. Sağ olun.